Arkadaşları ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimiz anısına.
Asgari ücret adı üzerinde asgari ücrettir. Oysa ülkemizde asgari ücret adeta umumi veya zaruri ortalama ücret gibi anlaşılır hale gelmiştir. Asgari Ücret Tespit Komisyonu geçtiğimiz günlerde toplandı. Umuyorum ki buradaki görüşmeler gerçekçi, akılcı bir çözümle sonuçlanacaktır. Ancak bir o kadar önemli olan asgari ücrete mahkumiyetin ortadan kaldırılmasıdır. Ben bu hususla ilgili olarak da hukukun üstünlüğüne, hukuk devletine vurgu yapmak ihtiyacı hissediyorum. İyi işleyen bir hukuk sistemi, hukuki öngörülebilirliğin sağlandığı bir yargı sistemi aynı zamanda iyi bir ülke ekonomisi demektir. Ülkemizin ekonomik refahını sağlamanın yolu hukuktan geçiyor. TÜİK verilerine göre Türkiye'de iş kazalarının en fazla yaşandığı sektörlerden birisi maden ve taş ocakçılığı sektörü. Grizu bu ülkede kimyasal bir bileşim olarak değil, katliamın, ölümün, acının adı olarak biliniyor. iki bin yirmi bir yılında beş yüz on bir bin seksen dört iş kazası meydana gelmiş. bin iki yüz yedi kişi meslek hastalığına yakalanmıştır. Yıllara göre değerlendirildiğinde de vahim bir tablo çıkıyor karşımıza. iki bin yirmide iş kazalarında bin iki yüz otuz bir çalışan hayatını kaybederken, iki bin yirmi bir yılında iş kazaları sonucunda bin üç yüz seksen iki işçi hayatını kaybetmiştir. Daha da acısı iki bin on üçten bugüne geçen on yıllık sürede altı yüz on altı çocuk iş cinayetlerinde hayatını yitirmiştir. Bu istatistikler bize şunu söylüyor. Türkiye'de her gün dörtten fazla işçi iş kazalarında ölüyor. İstatistiklerde birer sayı olarak görülenin arkasında anneler, babalar, kardeşler, evlatlar, seven, sevilen insanlar olduğunu buradan tekrar hatırlatmak isterim.
Bu tabloyu tabii ki canımızı daha da acıtmak için değil, sorunu tüm gerçekliğiyle ortaya koyabilmek için aktarıyorum.
Bizim mevcut uygulamamızda ise toplu sözleşmeden yararlanma talebi imza tarihinden sonra geçerliydi. Bu toplu sözleşme yapan sendikaların aleyhine bir durum gibi düşünülebilir. Ama şunu da düşünmek gerekiyor. Bir sendikaya üye olmak zorunda hissetmeyen, kendisini hissetmeyen bir işçinin veya bir başka sendikanın üyesinin o sendikaya toplu sözleşmenin kısmen haklarından, farklarından yararlanmak için zorunlu üyelik yaptırma durumu gerçekten ne kadar demokratik, ne kadar bu konuda sendikalı anlayışlarımızı yansıtıyor. Bence buradan baktığımız zaman belki sendika üyesi olmayan işçilerin de toplu sözleşmeden yararlanması, örgütlü sendikayı, toplu sözleşme yetkisini almış sendikayı evet biraz zorlayacaktır. Belki bu konuda sendikanın aleyhine gibi gözükecektir ama dayanışma aidatı ödeyerek orada sendikanın varlığını, bir başka sendikanın varlığının devam etmesi aslında bizim çok sert devam eden rekabeti, sendika rekabeti acaba biraz yumuşatabilir miyiz? Elimizde rakamlar var, sizlerde de vardır mutlaka. Avrupa Birliği ülkelerinin tamamında asgari ücretlerin çalışanlara oranı Türkiye'den çok çok daha aşağıda. En yüksek Slovenya yüzde on beş nokta yedi, Türkiye'de Sayın Bakan'ın açıkladığı rakamları iki bin yirmi bir rakamlarını esas aldığınız zaman yüzde otuz sekiz ve bu gerçek iki katından daha fazla Türkiye'de asgari ücretle çalışanların oranı, gerçek, e, toplam çalışanların oranı yüzde otuz sekiz. Bu gerçekten e, yüksek bir rakam. Evet, bizim elimizdeki veriler iki bin yirmi iki ile ilgili henüz gelmedi. Ben iddia ediyorum. iki bin yirmi iki yılı verileri iki bin yirmi birden çok yüksek olacak. Çünkü biz geç, bu yıl iki bin yirmi ikinin Ocak ayında Aralık'taki asgari ücret tespit komisyonunda belirlenen asgari ücret tutarındaki bütün gelirlerin vergi dışı bırakılması düzenlemesi işverenleri bir başka yola itti. Artık asgari ücretli herkes asgari ücretli çalıştırılarak vergiden kurtulacaklar ama diğer ilave hakları da elden ödeyerek ne yazık ki asgari ücretli çalışanların oranlarının hızla yükseldiği bir rakam önümüze gelecek diye ben tahmin ediyorum. Çünkü etrafımızda bakıp gördüklerimizden bunu anlamak mümkün. Dolayısıyla biz Türkiye'de bir asgari ücret belirlemediğimizi ifade etmek istiyorum. Aslında bu bir genel ücret. Sayın Bakan'ın rakamlarını da kabul etsek yüzde kırk sekiz, yüzde otuz sekiz, yüzde kırk da olsa bu gerçekten Batı'daki örneğin İspanya'da yüzde birin altında asgari ücretle çalışanlar. Orası gerçekten asgari ücret istisnai bir ücret. Orada asgari ücretle çalışanların oranına baktığınız zaman bunu görüyorsunuz. Benim ülkemde asgari ücretle çalışmak istisnai bir asgari ücret değil, bir geçim ücreti olarak algılanıyor. O zaman biz belirlediğimiz asgari ücret değil, bir geçim ücreti olduğunu düşünerek rakamları buna göre değerlendirmek gerekmiyor mu? Buna göre değerlendirdiğiniz zaman da açıklanan rakamların hiçbirisi gerçeği yansıtmadığını da görüyoruz. Hak İş olarak E Y T sorunun çözümünün bence en önemli ilk kriteri ve tek kriteri şu olmalı. bin dokuz yüz doksan dokuz Eylül ayından önce işe giren bütün emekçilerin hakları iade edilmelidir. Bu yaş sınırının kaldırılıp daha önceki haklarla emeklilik hakları iade edilmeli ve yeni bir şart, yeni bir düzenleme asla ve asla buraya getirilmemeli. Aksi halde hiçbir iş yapmamış oluruz ki yeni tartışmaları da beraberinde getirir.
Bu kurultayın adının her şeyden önce emeğin hukuku olması hakikaten çok anlamlı. Bildiğimiz gibi iş hukuku, çalışma hukuku, hani sizlere bunu söylememe gerek yok kuşkusuz ama hukukun diğer alanlarına benzemez, biraz farklıdır. İş hukuku soyut bir eşitliği değil, gerçek toplumsal eşitliği esas alır ve bu nedenle de tarafsız değildir. Amacı işçiyi korumaktır. Zayıf olan işçiyi korumaktır sermayenin ve patronların karşısında. O nedenle iş hukuku aslında işçinin hukukudur, emeğin hukukudur. İş hukukunun asıl adı da budur.